Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Altay Bayındır.
Neden?
Çünkü Fenerbahçe'nin kalecisi.
Yeterli mi?
<laughs> Tabii ki. Çünkü ben Fenerbahçeliyim.
Peki şampiyon kim olur sizce?
Fenerbahçe tabii ki.
Olur mu?
Olur gibi. Eşim daha çok takip ediyor ama.
Şimdi Trabzon'la Fener arasında 20 puan fark var. Kapanır mı? Bu hafta derbi var.
Olabilir. Neden olmasın ya? Tabii ki daha var. 20 puan fark olabilir ama yine de geçebilirler. Birkaç maç aldıktan sonra <laughs> bu iş çözülür.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Tabii ki Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır çünkü Trabzon'un en iyi kalecilerinden birisi. Altay yani bence kimse yani bunu izleyenlerden ya alınmasınlar. Altay pek fazla iyi değil. Yani bizim Fatih kalecimiz bile ondan daha iyi.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Altay Bayındır.
Neden?
Bence öyle çünkü isminden belli. Ben şu an izlemiyorum futbolu ama bilmiyorum. Bence Altay Bayındır.
İsminden dolayı başarılı mı?
Evet, bence öyle geliyor.
Uğurcan ismi başarılı olmuyor mu?
Bence olmuyor.
Olmuyor mu?
<laughs> Evet.
Siz hangi takımlısınız?
Ben de Fenerbahçeliyim ama ben futbolu o kadar izlemediğim için bilmiyorum.
Sadece Fenerli olduğu için değil de ismi Altay başarılı olduğu için mi diyorsun?
Evet.
Var mı öyle çevrenizde Altay isminde başarılı olan?
Evet, babam. <laughs> Evet, babamın ismi.
Babanız. Ondan dolayı.
Evet.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Uğurcan Çakır. Koyu Trabzonsporluyum çünkü. Bu sene de İstanbul'u yakacağız Allah nasip ederse.
Yakacaksınız.
Yakacağız.
Derbi var. Fener.
Derbi var. Trabzon tabii ki.
Alır mı?
Alır. %100.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Altay Bayındır. Yani bence Uğurcan Çakır çok pofpoflanıyor. Yani Altay Bayındır daha iyi, performansı daha iyi ama medya tarafından çok pofpoflanıyor yani Uğurcan Çakır.
Başarılı olduğu için değil mi?
Ya başarılı tabii ki. İki kalecimiz de başarılı. İkisi de milli takımımızın kalecisi ama ben Altay Bayındır'ı daha önde buluyorum.
Siz var mı yorumunuz?
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum.
Altay mı Uğurcan mı?
Altay. Daha iyi bence, daha yetenekli. O yüzden.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Altay Bayındır. Fenerbahçeliyim. Altay'ı çok yetenekli buluyorum. Türkiye'nin en iyi kalecilerinden biri olduğunu düşünüyorum. Çok dürüst, çok mert bir futbolcu bence. Yani Altay Bayındır bir de çok yakışıklı. <laughs> Seviyoruz yani. O yüzden daha iyisi gelmez şu anlık
Böyle söylerken böyle gururlu gururlu söylediniz.
diyorum. Çünkü Fenerbahçeliyim. En iyi futbolcularımızdan birisi Altay Bayındır'dır ya. Başka bir şey diyemiyorum. Adam gerçekten süper biri yani. Bir şey diyemeyeceğim.
Peki sizce şampiyon kim olur?
Şampiyon biz olmayız. Onu geçtik artık. Fener şampiyon olamayacak. Trabzon zorluyor şu an. Olabilir. Ama yani Süper Lig'de her şey bir anda değişebiliyor dengeler.
20 puan fark var ama.
Evet yani Biliyorum.
Kapanabilir mi?
Kapanmaz. Bu saatten sonra olmaz. Ali Koç başkanımız bizi düşünüp istifa ederse her şey çok güzel olabilir bir dahaki sezon için. Ama şu anlık Fenerbahçe şampiyon olamaz. Bunu üzülerek söylüyorum. Yani ben kaç yaşında en son şampiyon oldum? Yani akıl bali bile değildim. Düşünün. Yani olamayacağız. Yine olamayacağız. İstediğimiz kadar transfer yapalım. Mesut Özil'i getirdik, yine olmadık. Ya
Mesut'tunuz ama.
Mesut'tuk. Olmaz mıyız? Mesut Özil'i kim getirdi başka? Hangi takım getirebilir? Getiremez. Fenerbahçe'nin büyüklüğü buradan anlaşılıyor. Türkiye'nin en büyük futbol takımıyız ama maalesef ki başarımız şu an yok yani.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Ne konuda?
Başarı, ikisi de kaleci.
Tabii ki Uğurcan.
Neden Uğurcan abi?
Dünyanın bir numara kalecisi.
Dünyanın.
Tabii.
Türkiye'den değil yani.
Dünyanın bir numara kalecisi. Tabii. Ciddiyiz tabii.
Niye? Neye göre abi?
Bir numara kaleci. Emsalı yok. Kurtarışlarına bak.
Panter gibi diyorsun.
Tabii.
Form çok düzgün, refleksler çok güzel. İşinde başarılı.
Siz de Altay Uğurcan. Uğurcan dediniz.
Uğurcan.
Hangi takımsınız abi?
Trabzonspor tabii ki de.
O sene bu sene mi abi?
O sene bu sene garanti görmemek lazım yine de. Futbol bu.
20 puan fark var abi.
Top yuvarlak çünkü. İnşallah öyle olacak.
Var mısın diyorumuz abim? Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Uğurcan tartışmasız.
Neden?
Refleksler, insani yönü, karizma, refleks. 10 numara yani ülkemizde üzerine yok bence.
Abim Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Uğurcan Çakır. Daha iyi.
Hangi takımsın?
Beşiktaş.
Peki Ersin mi Uğurcan mı deseydin?
Uğurcan Beşiktaşlı olarak. Uğurcan diyorum tabii. Göz var, nizam var. Bir de Trabzon. 2 seneden beri hak ettiği şampiyonluğu inşallah bu sene alsın abi. Beşiktaşlı olarak canı gönülden söylüyorum bunu.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Ben Fenerbahçeli olduğum için duygusal davranıyorum. Altay Bayındır.
Davranmasaydınız.
Uğurcan Çakır Türkiye'nin en iyi kalecisi.
Ama duygusal olarak.
Ama duygusal olarak Altay Bayındır diyorum.
Peki şampiyon kim olur?
Trabzon oldu gitti abi.
Oldu bitti diyorsun.
Oldu gitti. Bak biz onları bu hafta yeneceğimiz halde, bak bu hafta maçımız var onlarla yeneceğimiz halde onlar nerede şampiyonluğu aldılar biliyor musun? Emin ol bundan. Beşiktaş maçında.
O maçta bitir diyorsun.
Beşiktaş şeyde İnönü'de. 2-1 yendikleri 90 artı attıkları golü var ya.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Uğurcan Çakır. Ben Galatasaraylıyım.
Yeterli mi?
Aynı zamanda milli takımda da Uğurcan Çakır oynadığı için.
Altay da milli takım.
Altay sakatlık sürecinden sonra daha yeni yeni toparlamaya başladı. Uğurcan Çakır'ın Avrupa kulüpleri de peşinde.
Uğurcan Çakır'ı daha başarılı buluyorum.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Ya ben Fenerbahçe olmadığım için Uğurcan Çakır.
Fenerbahçeli olsaydın?
Altay.
Trabzonlu olsaydın da Uğurcan Çakır.
Aynen.
Tarafsız davranmıyor yani.
Aynen, Beşiktaşlı olduğum için Uğurcan'ı tercih ediyorum. Aynen.
Ben başarı sordum ama.
Başarı olarak bence Altay daha iyi.
Oyun kime?
Oyun Uğurcan'a. Evet, çünkü Fenerbahçe'yi hiçbir zaman sevmiyorum.
Neden sevmiyor?
Neden sevmiyorum? Beşiktaş'a çok ters geliyor ya. Beşiktaşlı bir insan çok ters geliyor Fenerbahçe ondan.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
İkisi de değerli kaleciler. Altay da şu anda formda ama ya Uğurcan'ın sanki bir tık daha kalitesi daha yüksek. Bana öyle geliyor.
O yüzden Uğurcan Çakır.
Evet, Uğurcan Çakır.
Siz hangi takımlısınız?
Fenerbahçeliyim.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Uğurcan.
Neden abi?
İşte.
İyi mi?
İyi oldu tabii ki iyi. Tabii ki iyi. Türkiye'de şu an onun üstüne var mı? Yok.
Bilmiyoruz.
Yok.
Yok mu abim?
Yok.
Sizce Altay mı Uğurcan mı?
Ben de Uğurcan.
Neden abi?
Ya, Türkiye'nin şu an en iyi kalecisi o yani şu an.
En iyisi diyorsun.
Kesinlikle.
Hangi takımsın abi?
Galatasaray.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Abi ikisi de normal, iki takımlarında çok güzeller, beğeniyorum ama milli takıma baktığımızda Uğurcan biraz daha kötü performans ilerliyor. Onun için bence Altay daha iyi.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Uğurcan Çakır. Ben Trabzonsporluyum. Ancak sebep bu değil tabii. Sebep futboldaki kendi dinamiklerinin öne çıkardığı futbolcu olarak onu söylüyorum.
O yüzden.
Evet.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Altay Bayındır tabii. Genç, hazimli, daha iyi, bana göre daha iyi yani.
Daha iyi diyorsun.
Tabii. Ben Altay Bayındır derim yani.
Hangi takımsınız?
Ben Galatasaraylıyım.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Altay Bayındır. Onu daha çok beğeniyorum. Kurtarışlarını daha çok beğeniyorum. Daha yakın geliyor, sıcak geliyor ondan.
Siz hangi takımsınız?
Galatasaraylıyım.
Altay Bayındır mı Uğurcan Çakır mı?
Uğurcan Trabzon'un kalecisi.
Evet, neden?
Bence daha yetenekli.
Daha yetenekli.
Daha yetenekli.
Siz hangi takımsınız?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Ersin nasıl abi?
Ersin de onlardan bir tık aşağıda ama Ersin de iyi olacak inşallah.